Selamünaleyküm. Şimdi hızlı bir video çekimi yapacağız. Araç Eskişehir'den geldi. İsim neydi efendim?
Coşkun.
Coşkun Bey. 2006 Sorento'ydu.
Doğru.
Start stop anahtarsız giriş full paket. Uzaktan çalıştırma özellikle modülün montajını yaptık. Korna ve sinyal istemedi Coşkun Bey. Şimdi araç içine geçip bakalım. Araç içindeyiz. Butonumuz yine olması gereken yerde 10 numara. Bir kere bas abi, aynen. Yine teybi de orijinal olması gerektiği şekilde ayarladık. Bağlantısı düzmüş. Hafızayı tutmuyordu. Teyip geldi. Şarkı kaldığı yerden devam edecek. Aynen. İkinciye bastığımızda ekran geliyor. Ana kontak. Fren ve buton yaparsak araç çalışıyor. Tabi fren ve butona uzun basarsan o da marşa uzun basar. Mesela geç çalışacağı zaman o şekilde yapabilirsin. Çalıştıktan sonra kırmızı turuncu gibi ama şu anda tabi güneşten dolayı net belli olmuyor. Şöyle yaklaşalım bakalım. Ama yine belli olmuyor herhalde. Benim de eller bayağı kirlenmiş maşallah. Yine fren ve buton yaptığımızda aracımız, evet, çocuk kilidi devreye girip çıktı. Stop ediyor. Şimdi uzaktan çalıştırma ve anahtarsız giriş kısmını inşallah gösterelim. Araç dışındayız. Korna ve sinyalleri istemediği için onlarla göremiyoruz yani sinyalleri ve kornayı. Kilitledi. Sesi duymuştuk zaten. Kilitli. İster çalıştır da gel, ister çalıştırmadan. Çalıştırmak için söylemedik herhalde. Bagaj tuşuna uzun basıyoruz. Zaten duyulmayacak gibi değil. Araç çalıştı. Yine kapıları kilitli. Gelebiliriz. Harika. Yine orijinalinde cam açılıyordu. Kumanda üzerinden açtık mı bakalım. Harika. Evet, Eskişehir'e Coşkun Bey'e hayırlı olsun. Bir sonraki turda görüşmek üzere inşallah.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Karlı yolda, yani havada buraya kadar geldin. Sana da biz teşekkür ediyoruz.
Eline sağlık abi. Sağ ol.
Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullan inşallah. Rüştü Bey Eskişehir'de. Ona da buradan selamun aleyküm diyelim ayrıca. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.